Merhaba arkadaşlar. Bugün Nurgaz'dan aldığım Campout katlanır kamp sandalyesini göstereceğim. Boyutları çok ufak. Herhangi bir sırt çantasına da sığabiliyor bu. Burada kılıfıyla birlikte satın alıyorsunuz. Ben aldığımda üç yüz seksen liraydı ama fiyatlar artmadan kaçırmayın derim. Sırt çantanızı atıyorsunuz. Motosikletinizle her yere gidebiliyorsunuz. Kurulumunu göstereceğim. Şöyle göstereyim. Nurgaz. Burada tutma yeri var. Burada tutma yeri var. Çıkaralım kılıfını. Bu şekilde sarılı geliyor. Bunu açıyorsunuz. Bu metalden iskeleti var. Bu şekilde açıyorsunuz. İç kısımları lastikli. Buradaki deliklere gidiyor. Böyle saldığınız zaman kurulumu bu şekilde. Bu kadar basit bir kurulumu var. Burada plastik ayaklar var. Bunlar ayak yere gelecek şekilde koyacaksın. Yani şu şekilde duracak. Burası yaslanabildiğiniz yer olacak. Burası da oturduğunuz yer olacak. Şu şekilde yere koyuyorum. Bunu açtığımız zaman buralarına direkleri buralara geçireceğiz. Nurgaz'dan aldığımız bu Camp Out yazısı sol tarafta olacak şu şekilde. Hemen yerleştireyim. Bu son kısımda biraz zorlanılıyor. O yüzden bunu çıkarıp taktıktan sonra yerine takıyoruz. Bu şekilde. yüz yirmi kilogram kaldırma sınırı var. yüz on beş kilo olarak beni kaldırabiliyor. Gayet performanslı. Çok rahat uzun süre üzerinde oturabiliyorsunuz. Toplaması da çok basit. Hemen çıkarıyoruz. Dört köşeden çıkardıktan sonra Campout yazısı burada olacak şekilde şu şekilde katlayıp şöyle kenara bırakıyoruz. Sonra buradan tutup buradan tutup söküp ortaya alıyoruz. Lastiklerden çekip ortaya alıyoruz. Çekip ortaya. Cırt bantıyla da cırt bantıyla da şöyle bir tur atıp sarıp bunu bu şekilde tutturuyoruz. Tuttuktan sonra şu kısmı koyup bunu bu şekilde katlıyoruz. Kılıfını da alıp içine yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar bu kadar.